Dokuzuncu gün. Dokuzuncu güne hoş geldiniz. Bugün ne çalışacağız? Kollar. Kollar alev alsın mı? Güzel. Oturduğumuz yerden yapabileceğimiz çok güzel bir seri olacak. Sadece sırtımı destekleyeceğim. Sizler de eğer sırtınızda boşluk kalıyorsa mutlaka destekleyin belinizi. Bu çok önemli. İlk kural. İkincisi, bende ikişer kiloluk dumbbell'lar var. Sizler e, yarım litrelik su şişesi yeni başlayanlar, yaşlılar, hamileler kullanabilirsiniz. bir litrelik kullanabilirsiniz, bir buçuk litrelik kullanabilirsiniz. Kendi seviyenize göre bir e, kilo seçin ve benimle birlikte başlayın. iki kilo <laughs> kollarım için bir miktar zorlu oluyor. Ay şunu düzelteyim. <laughs> Evet. Şimdi öncelikle omuz, üst kol şöyle güzel çalıştığımız bir egzersiz yapalım. Hem de sırtımız rahatlasın. Bu pozisyonda başlıyorum. Çeviriyorum. Yukarı ve tekrar pozisyona dönüyorum. Biraz böyle komplike bir egzersiz ama çalıştırsın istedim. Hadi bakalım. O zaman hep birlikte başlayalım. Önde aç. Bir. Güzel. İkisini bir arada. İki. Hop. Üç. Güzel. Dört. Kollar sarkmasın, sıkı sıkı olsun. Beş. Ama sarkmasının sebebi nedir? Yağlar. Altı. Yağların eriyebilmesi için ne yapmamız gerekiyor? Yedi. Boğazımıza mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Sekiz. Ve tüm vücut egzersizlerimizi ihmal etmememiz gerekiyor. Dokuz. On. Güzel. Ben size bölgesel bölgesel gösteriyorum. Sizler birleştirip yapabilirsiniz veya kanalımdan tüm vücut egzersizleri seçip ekleyebilirsiniz. Haftada en az üç gün yapmanız gerekiyor. Son kez. Güzel. Süper. Yandık mı? Daha kötü olur diye düşünmüştüm ama çok da yakmadı. Güzeldi bence. Bir set daha yapabiliriz hemen. Yine kollarımızı önde tutalım. Nefes al, ver. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Güzel yaktı. Yedi. Boynun ağrıyorsa boynunu da destekle. Sekiz. Bir yastık da boynun için koy. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört.
on beş. Süper, süper. Çok güzeldi ama çok yaktı. Evet, biceps de çalıştı. E, omuzlar çalıştı. Biceps dediğim yani şurası. Kaslar. Bunları çalışıyorsunuz diye korkmayın. Kas küpü olmazsınız. Böyle o kaslı erkekler gibi o hale gelmezsiniz. Merak etmeyin. Onlar o hale gelmek için ne kadar kilolarla yapıyorlar ve nasıl besleniyorlar, o işler daha zor. Boynunuza yastık koyun dediğimde şu şekildeydi. Bunu buraya. Bana olmadı. Ya benim yerim biraz <laughs> geniş. Şöyle duracak yani orada, tamam mı? Çünkü biraz boynumda ağrı hissettim. İnsan ister istemez ağırlığı da fazla olunca boynunu sıkıyor ve boyun ağrıyor. İkinci harekete geçiyor musun? O zaman hareketim arka kol için gelsin. İkisini birlikte çalışacağım yine vakitten istifade etmek için. Al nefes verirken güzel arkaya ittir. iki, üç, omuzlar sabit, arka kol. dört, tuzluk kası. beş, tuz atarken sallanır ya. yedi, kadınlar hiç sevmez ya. dokuz, bir de en ihmal edilen kas zor çalışıyor. iki, bir. Harikasın. Bir set daha yapacağız şimdi. O zaman hazırsak ikisini birleştiriyorum. Güzel. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, uf acıdı, on. Ben dört kilo ile yapıyorum. Gerçekten acıttı. Güzel oldu. iki, bir. Arka kollarımı inanılmaz hissettim. Bunu böyle otururken, televizyon izlerken, aslında böyle akşamları yanımızda olsa sürekli böyle çalışsak ne güzel olur bence. <laughs> O zaman bir tane omuz egzersizi gelsin bunun üstüne. Kolları güzel çalıştık. Omuzlar da çok önemli. Bunlar hep bizim omurgamız için, sağlığımız için kuvvetlendirilmesi gereken kas grubu. Yanıma koyuyorum ve yukarıya kaldırıyorum. Tamam, hareketim bu kadar basit ama gerçekten <laughs> şey, yol uzadıkça bana binen yük de artıyor burada. <laughs> Güzel. Al nefes verirken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Boşta yapabilirsiniz elbette. Sekiz. Ama ağırlık alırsanız daha etkili olur. On, beş, dört, üç, iki, bir. <laughs> Öldüm. Güzel yandım. Harika çalıştı. Bu şekilde çalıştığımda gerçekten çok mutlu hissediyorum. Güzel oluyor. Vicdanım rahatlıyor. Sizleri de rahatlatmak için yapıyorum. O zaman ikinci set hazırsak başlıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş. Gerçekten şu an zor kaldırıyorum. Üç, iki, bir. Alkış. Bunu yapan, dayanan herkese kocaman bir alkış. Bugün de sona erdirdik. Yarın onuncu günde buluşmak üzere. Hoşça kalın.